Biraz konuşabilir miyiz?
Benim işlerim var, gitmem lazım.
Sen neden bana kızgınsın? Ben sana ne yaptım? Tamam cenazeniz varmış. Özür dilerim bilmiyordum başınız sağ olsun ama ya beni sürekli azarlamanı anlamıyorum. Biz seninle birlikte bir işe girdik. Birbirimizin işine yaramamız gerekmez mi? Ya ben buraya bütün gün kapıda yollarını gözlemeye gelmedim.
Öyle, öyle de ben senin işine yaradım. Sen benimkine yaramadın.
Ne demek o?
Tamam, baban canımızı almadı. Ama neyimiz var neyimiz yok. Teker teker her dakika alıyor. Bu evlilikte sen kazandın, bense her dakika bitiyorum. O yüzden şimdi geri kalanları da kurtarmak için gitmem lazım.
Senin hatan.
He?
Senin hatan diyorum. Ya sen evlenerek savunmaya geçtin ama saldırmaya başlamakta biraz geciktin.
Ee?
E'si böyle giderse daha çok kaybedersin. Babamı alt edebilmek için onun gibi savaşmayı öğrenmen gerekiyor. Babamın en iyi bildiği şey insanları zaaflarından vurmak.
Ben nereden bileceğim senin babanın zaaflarını?
Orada da ben senin işine yarayacağım.
Güzel. Ama benim gerçekten gitmem lazım.
<laughs> Ama ya.
Aması yok. Döndüğümde bu konuyu dinlemek için yanıp tutuşuyorum. Hı? İşlerimi halledeyim geleyim. Sonra hanımcılık kazansın. Ne diyorsun?
Afiyet olsun.
Sağ ol. Allah.
Teşekkürler.
Birader. Otuz sendesin, şu lokumlardan altı yedi tane daha getir. Ha? Ayıp mı ettik? He? Ben çok seviyorum lokumu.
Ya boş ver lokumu, ne yaptın onu söyle.
Ne yapalım işte, sana geldik. Hanımcılık kazanacak dedik ya. He? Babanın zaafını anlatacaktın.
Timsahlar.
Beyler.
Hani sen o gece bizi gizli gizli dinledin ya, hatırlıyor musun?
Ne münasebet. Kulak misafir oldum ben. Allah'ın bir lütfu.
Neyse ne. Babam hani benimle bu dünyada böyle konuşabilecek iki kişi var demişti. Biri ben, diğeri de Baybars.
Baybars kim? Timsahın adı mı?
Baybars bu dünyada babamın korktuğu tek kişi. Bir sürü vahşi hayvanı var.
Ee?
Babamın Polonezköy tarafında bir çiftliği var. Çocukken ben de giderdim. Böyle hayvanat bahçesi gibi bir yer.
Ee, Mestun değil miydi orası?
Yok. Babama o sıra kim yakınsa çiftlikte de o durur. Çünkü babamın zayıf noktası orası. O hayvanlar Baybars'ın. Onlara bir şey olursa Baybars bunu babama ödetir. Hem de çok ağır ödetir. Yani orayı ele geçirirsen babama istediğini yaptırırsın.
<laughs> Yani sizin babanız aslında Baybars denen şeyin çobanı gibi. He? Uşağı gibi bir şey oluyor öyle mi Bahar Hanımcığım?
Ee, hayat böyle bir şey değil mi? Biri senden üstteyse sen altında ezilirsin. Hep ezilirsin.
Aradım açmadın.
Dernekteyim, konuşmam var, sonra konuşalım.
Uygun olunca beni ara.
Ee, ne var şimdi bunun arkasında?
Başyapıt.
Başyapıt.
Tabii. Ruşen Aga'nın eseri.
Ya.
Abla Ruşengo bu ya.
Ya estağfurullah.
Öylesin Ruşen Aga.
Ses var. Ses var.
Heh, gel gülüm gel. Gel. Geç bir saniye. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Gel.
Şu güzelliğe bakar mısın?
Tamam tamam. Evet. Geçin bakalım. Evet. Hanımlar beyler herkes burada olduğuna göre uzun zamandır beklediğimiz Ruşen abinin büyük projesinin açılışına hoş geldiniz. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Son, iki, üç, dört.
Babam fotoğraf çektirmedi diye.
E onu ben ekledim.
He.
Komasa mıydım sen aile resmi deyince?
He. Yo yo iyi etmişsin. Sıfatsızı koyduktan sonra.
Onu silerim ben.
Ama nasıl? He? Bu alkışlar sana. Bu alkışlar sana. Yo.
Ya.
Öyle, öyle. Alkış.
Hayır hayır.
Alkış.
Es yok yok estağfurullah ya.
Evet, hanıma söz verdik, bir aile fotosu çektireceğiz. Şöyle pozdaki gibi oturalım gülüm. Otur şöyle. Ala. Gel, ben de böyle oturuyormuşum. Heh. Oğlum ne bakıyorsun, geçsene. Abi gel. Etli ekmek. İşini bitirince gel.
Abi geliyorum bir dakika.
Aile fotoğrafı olacaktım.
Öyle zaten. Geç oğlum geç.
Canım sen orada durma, şöyle geç.
İyisin. Yerine geç kafana göre. Bir şey yok. Evet devam. Ne diyoruz? Bir, iki, üç. Kalite!
Gel. Oo. Nihayet bir karın olduğunu hatırladın. Gece de gelmemişsin eve.
Bahar Hanım, benim sana bir şey sormam lazım.
Hayırdır, ne oldu? Kötü görünüyorsun.
Geçenlerde sen bir adam var dedin. Babam bir tek ondan korkar diye.
Ee?
Neydi o adamın adı?
Baybars.
Ne adamsın ya.
Ne?
Nerede bulurum ben bu adamı?
Sen onu bulamazsın. İsterse o seni bulur.
Bir dakika dur.
Başı önemli.
Lan bir dakika, bir şey konuşuyoruz. Kim kim bulur dedin?
Sen onu bulamazsın. İsterse o seni bulur dedim.
Ya ne var ne var?
Başa bir gelmen lazım.
Ne oldu?
Kahveye bir çocuk göndermiş. Sana bir mesajı varmış. Herkes avluda bekliyor.
Ne oluyor ya?
Ne işin var lan senin benim evimde?
Bahar Hanım'ı çağır.
Hocasıyım ben, bana söyle.
Bahar Hanım'ı çağır.
Kartal.
Böyle göz hapsinde olmaktan hiç hoşlanmazdınız. Ama burada da sürekli sizi izleyen birileri var.
Burada beni izleyen sevgili eşim Kartal. Babamın adamlarından biri değil. Arada çok büyük bir fark var.
Eşiniz?
Seni dinliyorum Atilla.
Ben buraya seni görmek, babanızın mesajını iletmek için geldim.
Nedir?
Babanız size bir şans daha vermek istedi.
Öyle mi? Nasıl bir şans?
Evliliğinizi bitirip eve geri dönmeniz için.
Ben eşimle çok mutluyum. Babama söylersin olur mu?
Aksi takdirde eşiniz hapse girecek. Babanız bir mahkum karısı olmak istemeyeceğinizi düşündü.
Ben bir caninin kızıyım. Bir mahkumun karısı olmak benim için hiç zor olmayacak. Şimdi izninle.
Ben elimden geleni yaptım. Madem bu kadar ısrarcısınız, bundan sonra olanların önüne geçemeyiz. İyi akşamlar Bahar Hanım.
Başka ne diyor?
Ne desin? Başka ne desin? Hapse attıracakmış seni. Yani bir düşün bakalım, bir açığın var mı? Nereden vurabilir yani?
Valla Bahar Hanım bize kuru yemişçi değiliz. Yaptığımız şeyler yasa dışı. Yani muhakkak bir açığımız vardır.
Bu ne rahatlık ya? Hiçbir şey yapmayacak mıyız bu konuda?
Ben nereden saldıracağını bilemezsem kendimi kollayamam.
Peki o polis arkadaşın? Ha? O yardım etmez mi sana? Böyle polise ihbar gitmiş gibi yapsak mesela. Ha?
Yok. elli kere söyledi, ezberledik. O rozeti bana yardım etmek için kullanmazmış.
Ben babama gideyim o zaman. Belki bir şeyler öğrenirim, ne bileyim ağzından bir şey kaçırır.
Relax Bahar Hanım ya, relax. Bana bir şey olacak diye bu kadar korkmanız gururumu okşadı. Ama bak sen üzülünce ben de üzülüyorum sonra.
Zevzeklik yapma.
Korktum bana bir şey olacak diye.
Sana bir şey olacak diye değil. Başladığımız iş yarım kalacak diye korktum. Çünkü sana daha önce söylemiştim. Ben başladığım hiçbir işi yarım bırakmadım bugüne kadar.
Başladığın hiçbir işi yarım bırakmazsın. Tamam, anladık. Ama hiç mi korkmadın? Yani bak peşimde polisler var. Katiller peşimde. Baban peşimde.
Tamam. Sinirim bozuluyor. Bak ben senin yerinde olsam delirmiştim şimdiye kadar.
Ben öyle kolay kolay delirmem.
Yani bizim de şalterimizin attığı yerler var tabii. Ama bize bir şey olacak diye değil. Sevdiklerimize bir şey olacak diye korkarız. Gerisi hallolur, çözülür. Şimdi ne diyorsun? Ee, gidip bir çaresini mi bulayım? Yoksa azıcık daha kalayım burada böyle baş başa biraz muhabbet mi edelim? Ne diyorsun?
Gidip bir çare bul.
Olur.
Oğlum nerede söylesene.
Oğlum ne bağırıyorsun lan? Ne biliyorsun sen Leyla'nın burada olmadığını?
Burada da mı yok?
Nerelere baktın ki?
İş yerine baktım.
Sebep? Hayırdır durduk yere?
Komiser beni de aradı. E, Leyla'yı da aramış e, konuşmak için. Sorgu muymuş neymiş?
Ne sorgusuymuş bu?
Ya cinayet sizde de sorgu yapmak istedi Ferhan için. Halanı aradım ben de. Bilmiyorum deyince de geldim.
Leyla'mı en son kim gördü?
Ben gördüm dayım. Dün akşam evden çıkıyordu.
Ee sabah gelirken görmedin mi?
Zaten sabah hep erken gelir eve, hepimiz uyurken. E, sonra da bütün gün yatar kalkmaz. Gece de çıkar gider. Yani ne bileyim biz uyuyor sandık.
Kartal Leyla'ma bir şey olmasın.
Niye bir şey olsun ki? Bir şey mi var benim bilmediğim? Ha?
Babanızın işi olmasın bu Bahar Hanım?
Kim? Kim? Ha, yok hayır. Babam uğraşmaz böyle bir şeyle.
Göreceğiz bakalım uğraşır mı uğraşmaz mı?
Ya bir dakika dur, ben ben arayayım önce. Ama yani babamın tarzı değil bu.
Ben öyle tarz marz bilmem. Sana söyledim benim sevdiğimin canı yanarsa benim de şalter atar diye. O yüzden hiç nefesini boşuna tüketme. Şesu arabanın anahtarını at.
Ben de geliyorum. Batu, Leyla kayıp. Kartal'ın kardeşi. Hemen ilgilen.
Komiser. Bari siz dinleyin. Babam böyle bir şey yapmamıştır eminim. Ama Kartal olay çıkarırsa başınıza bela alırsınız.
Vallahi babanız Leyla'yı aldıysa her türlü olay çıkacak. O olay çıkarmazsa da ben çıkartacağım zaten.
Sana bir şey söyledi mi?
Yok teyzem işe gidiyorum dedi.
Doğru söyle.
Ya vallahi diyorum vallahi. Yengem.
Sağ ol canım.
Konyalı. Kahve yaptım sana. Teyzem.
Yok kızım, istemez.
Teyzem dünden beri bir şey yemedin. Bari bir çay içeydin.
İstemez kızım. Abim uyandı mı?
Daha uyanmadı. Fena sızmış herhalde.
Ben bakayım şuna. Abi artık kalksan ya. Kalkmayacağım. Yine böyle dünya yansa bilmeden etmeden uyuyacağım mı? İstersen yapıyorsun ama yapmıyor mu? Bir daha istesen. Bir kalksana abi. Kimseyle konuşamıyorum abi. Beni başka yerde görürlerse onlar benim gonca günlerim. Onlar kendini bırakır diye susuyorum abi. Abi çok korkuyorum abi. Abi. Abi bir kalksa. Ben sana sarılsam. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Geçer hepsi de sen abi. Abi.
Abi Leyla'ma, benim Gonca Gül'üme bir şey olursa ben yaşayamam abi. Leyla'ma bir şey olursa ben yaşayamam abi. Beni alsın. Alacaksa beni alsın. Cezaysa bana kessin abi. Ama Leyla'ma dokunmasın. Leyla Gonca Gül'ü iyi bir kızdır abi. Tertemizdir o. Onu almasın. Beni alsın, benim canımı alsın abi.
Bilmiyorum, bakalım. Gel.
Leyla'ma dokunmasın. Beni alsın abi, beni alsın.
Teyze.
Beni alsınlar abi.
Teyzem yapma ne olur, tamam.
Leyla'ma dokunmasınlar.
Konyalı bir yardım et, gözünü seveyim.
Benim canımı alsınlar. Leyla'mı benden almasınlar.
Bir dakika, bir dakika. Neriman Hanım, Neriman Hanım lütfen.
Leyla'mı almasınlar. Benim canımı alsın. Leyla'ma dokunmasın.
Geçecek.
Benim canımı alsın.
Bırakmayın kendinizi.
Hadi gel yavaş.
Leyla'mı almasınlar. Leyla'ma dokunmasınlar. Benim canımı alsın.